Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Yenge geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tam 4 gündü, Perşembe günden beri danamızı, ablamın danası kuyuya düştü. Ondan sonra biz her memleketi aradık, her köyleri aradık ama bir türlü danayı bulamadık. Abimle eşim bir tarlada kuyu varmış, o kuyuyu buldular. 7 metre kuyunun içine dana düşmüş. Ama bütün mal sahipleri kuyuları açık bırakıyorlar. Bugün bizim malımız düşerse yarın öbür komşunun malı düşer. Onun için bütün tarlalardaki, bahçelerdeki kuyuları millet hep kapatmasını istiyorum. Böyle olmaz. Biz 4 gündür uyku uyumuyoruz. Gece gündüz malımızı aradık. Anca bulabildik. Yazık günah. Ölmemiş ama orada az bir su varmış kuyuda, ondan yaşamış. Şimdi AFAD'a haber verdik, jandarmaya haber verdik. Malımızı kurtarmaya gelecekler şimdi. Sizden ricam bütün kuyuların kapanmasını istiyoruz. Burada mal masat çok köyde. Bugün de başka komşununki düşer. Buna acilen müdahale edilmesini istiyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.